Evet. Onları arka tarafa aldık artık. Yeni yerleri. Hadi emin bakalım anneyi. Ya sanki az önce yemediler ha. Alice, kuzum. Evet, şöyle çitle çevirdim. Diğerleri rahatsız etmesin. Anneye de burada yer yaptım. Şuradan rahatlıkla geçebilecek. Kuzum. Alice. Alice. Dolmuş memeleri Alice'in ya. Ümmet. Sal sal onları bu tarafa. Sal bu tarafa gelsinler. Komple temizlendi buralar. Aha şimdi geliyorlar pisletmeye. Hadi bakalım. Dur ben kapatmıştım. Dur tamam. Hadi gençler. Koş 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 koş. <laughs> Ya Aşil ya. Dakika bir gol bir. Başladı işemeye. Ne mesaj veriyor anlamıyorum. Şşt. Jolie sakın. Alttan üstten girmek yok. Hiçbir şekilde. Duydunuz mu? Hadi geçin bakayım oradan. Bak bak yavrularıyla aralarına girmeye çalışıyor. Şşt, Jolie uç buradan. Jolie uç buradan.
Talaşlar yeni serildi. Toz kaldırma Jolie, dur.
Jolie gel.
Jolie. Yaramaz Jolie. Tamam. Jolie'ye bak, suyu yiyor yine. Ye kızım, ye suyu hadi. Jolie suyu ye. Hadi Jolie suyu ye. <laughs> Gece hareket yapma. Bu iyi oldu. Bu alan onlara yeter. Biri arıyor. Bak ya. Bak o da anneanneleri. Arlett. Arlett, kızı Alice, Arlett'in torunları. Bak annesinden kıskanıyor, görüyor musun? Gözü sürekli onda. Yaklaşmasını istemiyor. Aşil ne halt ediyor? Şşt, Adalet. Keyfi yerine geldi bunun.